Evet efendim, Ramazan menümüz var.
İki haftalık kısmi kapanma başladı. Özellikle Ramazan ayıyla beraber iftardan saatler önce de restoranlarda büyük bir telaş başladı.
Kesinlikle, çünkü hepimiz yetiştirmesi gereken belli bir saat dilimi var. Ve buna yetişmek eee, çok zor şartlarda oluyor.
Bir arada yapılan kalabalık iftarlar pandemiyle yerini paket servislere bıraktı. Eski Ramazanlarda tıklım tıklım dolan restoranlarda sandalyeler toplandı. İftar siparişleri telefon ya da online olarak alınmaya başlandı.
Ne yazık ki Vatan Caddesi bize birazcık uzak kaldığı için Eyüp Sultan'dan oraya hizmet getiremiyoruz efendim.
Nerede o eski Ramazanlar diyoruz ama buna da şükür. Çünkü biliyorsunuz iftar zamanı artık restoranlar da zamanla yarışıyor. Restoranlar kapalı, sadece gel al ve paket servisi yapıyor.
En önemlisi sıcak ulaştırmamız, iftar vaktine en yakın saatte ulaştırmamız ve en lezzetli, en güzel biçimde müşterimize sunmamız.
Koronavirüs birçok geleneği rafa kaldırttı. Her şeye rağmen vatandaşlara farklı iftar menüleri de sunuldu.
İçeriğinde çorba, İskender veya pilav üstü seçmeli olarak sunuyoruz. Yanında meşrubatı var, tatlısı var, acı turşu biberlerini gönderiyoruz.
Her bütçeye uygun iftar menüleri titizlikle hazırlandı. Menünün içine et döner girince fiyat arttı.
Etimizin kalitesi, tereyağımızın Gönen'den gelmesi, bütün kalite standartlarımızı koruyarak müşteriye en iyi hizmeti vererek altmış lira standardında tutuyoruz.
Sıcak sıcak hazırlanan ve sıcaklığını bozmaması için özel çantasına konan menümüz hazır. İşte iftar menümüzü de bu pandemide, özellikle pandeminin adeta yükünü taşıyan kuryelere, paket servisçilere teslim ediyoruz. Efendim altmış lira bütçemi aşar, ben daha uyguna iftar yapabilirim diyorsanız tabii ki alternatifler var. İşte onlardan biri de güveç. üç güveç tanesi beş lira, toplam on beş lira oluyor. Yanında ayranı, bir de su yirmi liraya dediğimiz gibi keyifle iftarınızı yapabilirsiniz.
Beş yıldızlı otellerde ise kuş sütünün eksik olmadığı iftar menüleri kişi başı üç yüz liraya dayandı.
Çoğu zaman da otellerdeki o iftar menüleri tabakta kalınca maalesef çöpe gidiyor. Bunlara şahit olduk ve ben onlara israf menüleri diyorum. Ama Ramazan ayının maneviyatında tabii ki paylaşmak var ve kaç paraya Ramazan ayında karnımızı doyurduğumuz değil, ihtiyaç sahibi kaç kişinin karnını doyurduğumuz önemli.
Yeni tedbirlerle birlikte esnafa da yeni teşvikler geldi. Peki prim desteği esnaflara nasıl verilecek? Bu sorunun cevabı var sırada.